Aşağıdaki düzenek kullanılarak bir deney yapılmıştır. Bu deneyde yarıçapları 0.0045 çarpı 10 üzeri 3. Bu değer ve bu değer santimetre olan küre biçiminde 3 farklı top kullanılmıştır. Bu toplar ısıtılarak genleşmeleri ve her birinin yarıçaplarının %20 artması sağlanmıştır. Bakın buraya kadar öncelikle bir işlem yapayım arkadaşlar ben. Her birini bir %20 arttırayım şu değerlerin. Bakın 10 üzeri 3'ü 3 tane sağa kaydırırım. Bakın virgülü 3 tane sağa kaydırırım. 4,5 olur. 10 üzeri 3'ten kurtulurum. 4,5 olur burası. Şurayı yine 3 tane sağa kaydırıyorum. 1, 2, 3, 4,85 olur. Şöyle 4 tane kaydırıyorum. 1, 2, 3, 4, 4,55 olur burası da. Şimdi bunların her birini diyor %20 arttıracağım. Bakın 4,5'u %20 arttırıyorum. 4,5'u %20 arttırmak demek önce bir %20'sini alacağım. Bulduğum sonucu 4,5'a ekleyeceğim. Şöyle silerim burayı. 4,5 çarpı 2 9 yapar. 9 bölü 10 0,9 eder. 0,9'u 4,5'a eklediğimde eşittir 5,4 yapar. Artık bunun yarıçapı 5,4 oldu. Şimdi 4,85'i aynı şekilde yapıyorum. 4,85'i niye? %20'sini alacağım. Şu sıfırlar gider. 4,85'i 2 ile çarpacağız. 2 kere 5 10'un 0'ı elde var 1. 2 kere 8 16 1 de elde 17'nin 7'si elde var 1. 2 kere 4 8 1 de elde 9. Ne yapar bu? İşte 9,70 yapar. Yani 9,7. Şu sıfırı da sadeleştirdiğim zaman şuradaki sıfırı sadeleştirdim. 0,97 oldu arkadaşlar. 4,85'e 0,97'yi ekliyorum. 5 7 daha 12'nin 2'si elde var 1. 17 18'in 8'i elde var 1. 5. 5,82. Artık bunun yarıçapı 5,82 oldu. Şimdi 454,55 için aynı şeyi yapacağım. 4,55'in efendim %20'sini alacağız. Bu gider. 4,55 çarpı 2 ne yapar? İşte böyle 8, 9,10 yapar. 9,1. Şuradaki sıfırı da sadeleştirdiğimde 0,91 yapar. 4,55'e 0,91'i ekliyorum. 5 1 daha 6. 5 9 daha 14'ün 4'ü elde var 1. 5. 5,46 yapar. Tabii biz yarı çapları bulduk. Bakalım soruda bizden ne isteyecek? Şuna da şöyle yazalım. Bu yeni hali 5,46. Isıtılmadan önce topların üçü de deney düzeneğindeki daire biçimindeki boşluktan geçebilirken ısıtıldıktan sonra, yani büyüdükten sonra bu toplardan sadece iki tanesi boşluktan geçebilmiştir. Evet, ben buradan baktığım zaman hangi ikisinin geçebildiğini görebilirim. 5.4 ile 5.46 geçebilmiştir. 5.82 geçememiştir. Bu deney düzeneğindeki boşluğun çapının santimetre cinsinden değeri. Arkadaşlar çapları için benim her birini 2 ile çarpmam gerekir. 5.4'ü 2 ile çarparsam 10.8 eder. 5.82'yi 2 ile çarparsam işte 10 11.64 eder. 5.46'yı da 2 ile çarparsam 10,92 eder arkadaşlar. Şimdi bakın. Bu 11,64. Şurada benim değerlerim var. Bakın şurada. Tabii çok karıştı bütün işlemler. Şurada benim değerlerim var. Bakın şu iki tane top girecek küçük olduğu için büyük olan girmeyecektir zaten mantık olarak. Şimdi 10.8 geçiyorsa ve 10.92 geçiyorsa bana çapı 11 olan şey yeter. Bakın 10 olmaz. Neden? Çünkü bunlar 10'dan büyük. 12 olmaz. Neden? 12 olmaz. Çünkü 11,64 de girer 12'den. Dolayısıyla 11 olacak ki 10,8 ile 10.92 geçsin ama 11.64 geçemesin. O yüzden cevabım Edirne olur arkadaşlar.